Kremalı patates çorbası malzemelerimiz: 3 orta boy patates, 7 su bardağı kaynamış sıcak su, 1 kuru soğan, yarım çay bardağı sıvıyağ, 1 çay bardağı krema, nane, 1 çay kaşığı zerdeçal, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz ve karabiber. Yağımızı tenceremize alıyoruz. Üzerine kuru soğanlarımızı döküp hafif pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Unumuzu ekleyip 1-2 dakika kavuruyoruz. Ardından patateslerimizi ekliyoruz. Üzerine sıcak suyumuzu ekleyip yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Kaynayan çorbamızın üzerine tuzumuzu ve zerdeçalımızı ekliyoruz. Pişen patateslerimizi tane kalmayacak şekilde blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz çorbamızın kıvamını damak tadınıza göre sıcak suyla ayarlayabilirsiniz. Kaynayan çorbamıza kremamızı ekliyoruz. Karabiberimizi de ekleyip bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Çorbamızın sosu için tereyağımızı tavamıza alıyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine nanemizi ve pul biberimizi ekleyip dağılıyoruz. Dağlanan sosumuzun altını kapatıp çorbamızın üzerine ekliyoruz.